Herkese günaydın. Bugün 15 Kasım Pazartesi ve yeni bir işlem haftasına giriş yaptık. Umarım hafta sonu dinlenebilmişizdir. Çünkü bu haftada aslında önemli veri akışı bizi bekliyor olacak. Takvime şöyle bir hemen göz atalım. Pazartesi günü haftanın ilk günü olması sebebiyle biraz sakin geçecek gibi görünüyor. Sadece saat 13'te Lagarde'ın konuşmasını takip ediyor olacağız. Salı günü itibariyle biraz yoğunluğumuz artmaya başlıyor gibi görünüyor. Özellikle İngiltere ve ABD tarafından gelecek olan verileri takip edeceğiz ve Lagarde yine konuşacak. Çarşamba günü Lagarde tekrar konuşacak ve Euro bölgesinde bu hafta hareketlilik olacak anlamına geliyor aslında ve tabii ki çarşamba günü neden önemli? Özellikle Kanada doları tarafında, Euro bölgesinde ve İngiltere'den TÜFE verisi, yani tüketici fiyat endeksi enflasyon verisi açıklaması gerçekleşecek ve Euro bölgesinde beklenti daha önceki açıklamayla aynı. Şahsi beklentim muhtemelen burada da yüksek bir değer çıkacağı yönünde. İngiltere tarafından beklenen zaten önceki açıklamaya göre yüksek olduğunu görebiliyoruz. Yani enflasyon aslında tüm ekonomilerin şu an üzerindeki kara bulut olmaya devam ediyor kısacası. Ve ham petrol stokları herhangi bir beklenti açıklaması gerçekleşmemiş ve petrolle alakalı da bu hafta aslında önemli hareketlilikler oluşabilir. Çünkü OPEC tarafındaki üretimin kısıtlı oranda arttırılması veya beklenen rakamlarda arttırılmaması, Biden'ın petrolle alakalı rezervleri kullanmaya çağrısı derken petrol tarafında da hareketlilik olacak ve petrolün hareketlenmesi tüm piyasayı da etkileyecek bir fiyatlama dalgasını beraberinde getirebilir. Perşembe gününe bakacak olursak tabii ki Perşembe günü başrol bizde olacak ve Merkez Bankası'ndan faiz kararını takip ediyor olacağız. Beklentiye bakacak olursak doları 15'lere doğru taşıma niyetinde olduklarını görebiliyoruz aslında ki yeni bir faiz indirimi beklentisi mevcut buradaki rakama bakacak olursak. Ve özellikle Perşembe günü tabii ki bunun dışında takip edeceğimiz önemli verilerden ABD'den gelecek olan işsizlik haklarından yararlanma başvurusu olacak ve hala beklentiler ABD doları üzerinde olumlu şeklinde nitelendirilebilir. Çünkü önceki açıklamaya göre daha düşük bir başvuru rakamı bekleniyor. Ve Cuma gününü de yine Lagarde'la birlikte hem de iki sefer kapatacağız gibi görünüyor. Bu hafta full Lagarde'ı dinleyeceğiz gibi görünmekte. Onun dışında tabii ki Cuma günü önceki günlere göre sakin geçecek ve haftayı kapatacağız. Bu hafta önemli olan Salı, Çarşamba ve Perşembe görünmekte. En önemlisi tabii ki Çarşamba ve Perşembe olacak. Perşembe hem dolar ve bizden taraf hem de Çarşamba günü de özellikle TÜFE verisi olması sebebiyle önemli iki gün bizi bekliyor olacak. Şimdi gelelim önemli haber başlıklarımıza haftaya başlarken ve ilk haberimiz dolar TL yeni haftaya 10'un üzerinde başladı haber başlığımız. Ve devamında bakalım, Türk lirasının dolar karşısındaki değer kaybı Eylül ayı başından bu yana kademeli olarak devam ederken Cuma günü 10'un üzerini gören dolar TL yeni haftaya da 10 seviyesinin üzerinde başladı ki bunun en büyük sağlayıcısı takvim tarafındaki faiz indirim beklentisi tekrar, yani da ikinci bir faiz indirimi beklentisi tabii ki ve bunun yanında doların da güçlenmesi ekstra bir ateş sağlıyor diyebiliriz parite üzerinde. Ve yılbaşından bu yana bakacak olursak yaklaşık %26 değer kaybı yaşadı dolar karşısında ve ABD'de faiz artırımlarının konuşulmaya başlanmasıyla dolarla fonlanan gelişen ülke ve özellikle bu konulardaki beklentiden dolayı dolar TL'deki ateşin de kısa sürede sönebileceğini söylemek pek en azından şu an görünmüyor.
Ve diğer haberimiz FED beklentileri ayrışıyor haber başlığımız. Son gelen ABD enflasyon verileri Fed'in para politikasına ilişkin beklentilerinin yeniden ele alınmasına sebep oldu. ABD kamuoyunda enflasyonun geçici olmayabileceğine yönelik yorumların sayısı daha da artarken tersi yönde görüşlerde varlığını sürdürmeye devam ediyor ve bu durum Fed'in vereceği tepkiye yönelik fikir ayrılıklarının da devam etmesine yol açıyor. Çok net bir görünüm sergilemek istemiyorlar kısaca, yoksa çok da bir görüş ayrılığının olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü her şey ortada, enflasyon artmaya devam ediyor ve yapılacak şeyler belli. Varlık alımı azaltılması haricinde bir faiz artışı kaldı ve bunu da mümkün olduğunca uzatma taraftarı şeklinde bir açıklamalar danışıklı dövüş şeklinde devam ediyor. Ve altına bakalım. Altın yükseliş onayını bekliyor haber başlığımız. Altın fiyatları geçen hafta son 6 aydaki en hızlı yükselişini kaydederken gram altında 600 TL'nin üzerini gördü. Stratejistler altın fiyatlarındaki yükselişin devam etmesi için önce değerli metalin şu an bulunduğu seviyelerin teknik açıdan onaylanması gerektiğini vurguladı. Ve bakacak olursak özellikle geçen hafta çok sert bir yükseliş karşımıza çıkmıştı ve faizlerin ne zaman yükseleceğine dair herhangi bir ipucu için FED politika yapıcılarının enflasyon ile ilgili açıklamalarını yakından takip ediyor. Aslında bunun uzatılacağına dair öngörüler, beklentiler ons tarafındaki fiyatlamaya en büyük destek olan sebeplerden bir tanesi aslında. Ve bu hafta takip edeceğimiz ons üzerindeki en önemli verilerden bir tanesi tabii ki çarşamba günü açıklanacak Euro bölgesi enflasyonu olacak ve beklentiler enflasyonun %4.1'e ulaşacağı yönünde şu an itibariyle. Ve teknik olarak grafiklerimizden de inceleyeceğiz şu anki onsun durumunu ve şöyle kısa vadeyi bir hatırlayacak olursak geçen haftaya 1819 dolar civarında başlayan ons altın enflasyon verisi öncesinde kademeli bir şekilde yükselerek 1830'un üzerini görmüştü ve enflasyonun beklentinin üzerinde gelmesiyle artı Fed'in özellikle yakın zamanda faiz arttırmayacağına dair beklentilerden destek bulması sebebiyle çok sert bir yükseliş kaydetti. 1865 dolara tırmandı ve hafta %2,5'tan fazla yükselişle 1870 dolar civarında kapatmıştı ve bu hafta belli bir oranda tabii ki mutlaka bir kar satışı da görülebilir ons tarafında. Ve gelelim petrole. Biden'a stratejik petrol rezervlerini kullanma çağrısı haber başlığımız. Petrol piyasalarında Başkan Biden'ın stratejik petrol rezervleri ile ilgili vereceği karar dikkatli takip edilirken ülkede Biden'a rezervleri kullanma çağrıları da yükselmeye başladı. ABD Senatosu çoğunluk lideri Biden'a rezervleri kullanma çağrısı yaptı.
Tabii ki bu konuda tüm seçenekleri değerlendireceklerdir. Ama çok böyle net bir görünüm sergileyeceklerini de sanmıyorum. Çünkü petrolle alakalı durum tüm ülkeleri ilgilendirmeye devam ediyor. Özellikle halk ABD'de enflasyonun kontrol altına alınmada başarısız olduğu yolundaki bir görüntü özellikle Biden tarafındaki aslında kısa vadede popülariteyi arttırmıyor. Tam tersi düşüşe geçiriyor ve akaryakıt fiyatlarındaki artışı da durdurmaya amaçlayan tedbirler bu yüzden daha önemli gibi görünmekte. Çünkü bu konuda en azından bir iyimser bir hava yaratmak zorunda ABD halkına karşılık. Ve gelelim teknik grafiklerimize. Evet, Euro dolar günlük grafiğimiz artık güncellendi ve önemli aylık bölgenin altındaki seyir hala devam ediyor ve 1.16.02'nin altında daha da önemli bir seviye daha vardı ve en azından toparlanmayı beklediğimiz destek 1.15.30 seviyeleriydi. Ve bu bölge altında haftayı kapatarak yeni bir dip seviye oluşturmuş görünmekte. Euro dolarla alakalı orta uzun vade beklentimiz aslında direnç hattı altında kaldığımız sürece yükselişlerin satış yönlü fırsat olarak algılanması gerektiği. Özellikle 3. temas durumunda tekrar çok sert bir satış baskısı aldığımız paritede özellikle 1.16 altında satışların devam etme potansiyeli yüksek görünüyor. Teknik olarak görünüm şu an bu şekilde. Sterlin dolara bakacak olursak aslında sterlin dolarda biraz farklı bir, daha doğrusu farklı değil, daha önce incelediğimiz grafik şu an itibariyle ama sterlin dolar üzerinde oluşması muhtemel yine bir satış dalgası hakimiyeti gerçekleşme ihtimali daha doğrusu yüksek diyebiliriz. 4 saatlik orta vade grafikten bakacak olursak sterlin dolarda aslında direnç bölgesinde olduğumuzu görebiliyoruz. Ancak bu bölgede alt zamanda bir ters omuz baş omuz formasyonuyla kısa vade trend dönüşü gerçekleşebilir. Özellikle yatay direnç hattı üzerinde olmadıkça geri çekilmeler yani yükselişler yine satışla sonuçlanabilir. Ancak direnç hattı üzerindeki hareketle birlikte 1.36'yı tekrar test etmek isteyebilir. Çünkü günlük grafikte önemli bölge çok derin olmamakla birlikte çok basit bir şekilde test edildi ve çok sert bir satış baskısı gerçekleşti. Özellikle uyumsuzluğun devam ettiğini gördüğümüz paritede olası yükselişler saatlik 4 saatlik direnç hattı üzerinde 1.16, 1.36 pardon 1.36 bölgesini test etmek isteyecektir. Ve bu bölgenin altında kaldığımız sürece günlük grafikte satışların devam etme ihtimali de artıyor. Ve sterlin dolar sonrası USD Japon yenine şöyle bir göz atalım. 4 saatlik grafikte takip ettiğimiz bir diğer majör parite ve özellikle Geniş bir perspektiften baktığımızda aslında trend dönüşü gerçekleşmiş olmasına karşın çok sert bir alım yönlü tepkiyle tekrar direnç bölgesini test etti ve dördüncü testi bu. Şu an görünüm 113.255'in üzerinde kaldığımız sürece ve özellikle bölgenin altında kapanış gerçekleştirmediği sürece yükselişin devam edebileceği yönünde. Ve tabii ki bunun yükseliş yönünde hareketine devam etmesi ons tarafında da kısa vade satışların artmasına sebep olabilir. Ve gelelim dolar TL. Tabii ki başrolümüzde dolar TL var ve özellikle 10 seviyesinin psikolojik direnç olarak kullanılması gerektiğini söylemiştik ve günlük grafikte baktığımız zaman tam olarak bu bölgede fiyat bir kısa vade duraksama gerçekleştirmiş görünüyor. Perşembe gününe kadar yeni bir zirve gerçekleşmesini beklemiyorum çünkü sert bir fiyatlama gerçekleşti ve yeni bir faiz indirimi piyasa gerçekten bu yönde bir beklenti içinde mi tartışılır ama Merkez Bankası sürprizlerle dolu olduğu için bizim açımızdan her şey mümkün. 4 saatlik grafiğe baktığımızda önemli bir satış yönlü tepkiyi şu an görebiliyoruz. Ancak yükseliş kanalı içerisinde olduğumuzu da unutmayalım. Ve geri çekilme 9.77-9.73 bölgesi üzerinde kaldığı sürece yeni bir alım yönlü tepki bu noktalardan bulunabilir. Tabii ki Perşembe gününe kadar bu bölge içerisindeki sıkışmanın devam edebileceğini söyleyebilirim. Dolar TL'den sonra DAX grafiğimize şöyle bir bakalım. 4 saatlik takip devam ediyor. Özellikle destek bölgesi üzerindeki kalıcılık sağlandı. Ancak hacimli bir durumda olmadığını tabii ki görmemiz gerek. Bölgenin üzerinde kaldığımız sürece yeni yükselişlerde 16.200'ü takip edeceğiz. Ancak bölge altı kapanışlar artık gerçekleşmesi durumunda uzun süredir konsolide olan bölgenin altında tekrar fiyat bu bölgeyi aşmasında, daha doğrusu aşmakta zorluk çekecektir. Ve böyle bir durum senaryosuna karşılık geri çekilmelerde 15.630'lara doğru bir iniş izleyebiliriz. Kısa vade 15.796'lar takibimizde olacak tekrar. DAX grafiğimizden sonra tabii ki ons grafiğimize şöyle bir bakalım. Günlük grafikte haftalık direnç hattı 3. temas bölgesinden tepki alarak aslında ilk yükselişi sonlandırmıştı. Ancak bölgeyi tekrar alım yönlü tepki doldurdu ve şu anki görünümde satış baskısı USD Japon yenindeki yükselişle birlikte aslında biraz kademeli olarak devam edecek gibi görünüyor. 4 saatlik grafiğe şöyle bir bakalım. 4 saatlik grafikte de aslında çok önemli bir pin bar içerisinde yeni bir oluşum gerçekleşmiş ve yeni zirve yapar yapmaz tekrar bir satış baskısı almış. Artık bu bölge olası bir düzeltme potansiyeline ait alan olduğunu söyleyebiliriz ve haftalık direncin 4 saatlik grafikte de hiçbir şekilde ihlal edilmediğini görebiliyoruz ve geri çekilme eğer 1845'in altında, hatta 1846'yı kıracak olursa 1834'lere doğru bir kar satışı diyelim, kar satışı gerçekleştirebilir. Tabii ki önemli bölge özellikle bu destek bölgesi olacak ve bölgenin altında kapanış olması halinde 1793'lere doğru bir inişte görmemiz mümkün. Ve ons grafiğimizden hemen sonra Brent petrol yine bu haftanın önemli ve fırsat oluşturabilecek ürünlerinden bir tanesi. Özellikle grafiğimizi burada da güncellemiştik. Günlük grafiğe bakacak olursak birden fazla senaryomuz mevcut ve özellikle mevcut yapı ihlal edilmeden, satış yönlü ihlal edilmeden tekrar yükseliş yönlü bir tepki oluşması halinde özellikle 85.50'nin üstünde hareket yeni bir yükseliş dalgasını beraberinde getirecektir. Ancak 4 saatlik grafiğe bakacak olursak önemli bir destek bölgesinde olduğumuzu yine haftayı bu bölgede kapattığımızı hatırlayalım. Ve oluşabilecek iki tane senaryo zaten bölge ihlal edilmediği sürece yükseliş yönlü 83.66 direnç bölgesinin testini gerçekleştirmek isteyecektir. Aksi takdirde bölge altı ve yatay destek hattı ihlaliyle birlikte 77.82'ye doğru petrol tarafında da bir iniş söz konusu olabilir. Ve Brent petrolden sonra Nasdaq grafiğimizi de inceleyelim. <clears throat> Özellikle Nasdaq grafiğimizi 4 saatlik ve günlük grafikten, hatta 2 günlük grafikten de takip etmeye devam ediyoruz. Ve 2 günlük grafikte aslında uzun vade grafikte ciddi bir satışa yönelik bir görünüm olduğunu söylemek mümkün. Günlük grafikte ise yine direnç bölgesi altındayız. 4 saatlik grafiğe bakacak olursak 4 saatlik grafikte direnç hattı altında kaldığımız sürece satış yönlü tepkinin devam etmesini beklemek mantıklı olacaktır. Şu anki görünüm bunu gösteriyor ve ilk kısa vade tepki bulabileceğimiz yer 16.070 ve 16.030 seviyesi olacak. Bu bölgenin altında satışın hızlanacağını söyleyebiliriz ve 15.709 takibimizde olması gereken bir sonraki destek bölgesi olacak. Eğer bölge üzeri hacimli bir kapanış gerçekleştirecek olursak ki özellikle yükselişin devam etmesi için 16.407'nin üzerinde 4 saatlik kapanış görmek zorundayız. Teknik olarak bunu yapması gerekir ki bu durumdan sonraki harekette ufak bir düzeltmeyle yeni bir zirve çalışması olabilir. Şu anki görünüm satışın devam edebileceği yönünde. O yüzden bu alandaki hareketi takip edeceğiz. Nasdaq grafiğimizden sonra evet kripto tarafına şöyle bir bakalım. BTC'de günlük grafiğimizde şöyle bir bakacak olursak aslında günlükte yükselişin devam ettiğini görebiliyoruz. Ancak 2 günlük uzun vade grafiğe baktığımızda Yine de karşımızda bir uyumsuzluk olduğunu görüyorum ve uyumsuzluğun BTC üzerindeki etkisinin çok ciddi olduğunu daha önce birden çok sefer görmüştük. Evet, bazen gecikmeli olsa da hareket başladığında çok sert bir şekilde gerçekleşebiliyor. O yüzden bu sıkışma bölgesi içindeki hareketi takip etmemiz gerekecek. 4 saatlik grafiğe baktığımızda da 4 saatlik grafikte 66.432.20 seviyesi direncin hemen altında önemli bir seviye, önemli bir satış yönlü tepki bulabileceğimiz seviye olarak görünüyor. Ve bu seviyenin de son düşüş yönlü hareketin 61.8'ine gelmesi ekstradan bu bölgeyi güçlendiriyor. Tabii ki bu bölgeden gerçekleşecek tepkiyle birlikte ilk varmasını beklediğimiz seviye yatay destek hattı olacak ve 62.500 dolar, 63.000 dolar bandına doğru bir geri çekilme izleyebiliriz. Tabii ki yatay destek ihlal edilecek olursa 58.000 dolara kadar düşüş potansiyeli olacaktır BTC için. Ethereum'a da bakalım. Ethereum'da da aslında çok farklı bir durum söz konusu değildi ve günlük grafikten özellikle 2 günlük grafiğe bakacak olursak 2 günlük grafikte yine aynı şekilde bir düzeltme potansiyeli olduğunu görebiliyoruz. Çünkü çok net bir şekilde burada da uyumsuzluğun olduğunu söylemek mümkün. Ve 2 günlük grafikten çıkıp günlük grafiğe baktığımızda da bu bölgedeki uyumsuzluğun çok daha derinleştiğini günlük grafikte görebiliriz. Ve 2 günlük grafikte seviyenin olası bir düzeltme yapısıyla tamamlanıyor olması, günlük grafikteki uyumsuzluğun da çok net bir şekilde görüntü vermesi bize olası bir düzeltme seçeneğini hatırlatıyor. 4 saatlik grafiğe bakacak olursak aslında yatay destek ihlal edilmiş ve altında kapanış gerçekleşmiş. Aynı zamanda simetrik üçgen her iki yöne de kırılım yapmış durumda. Normalde bu hareketin devam etmesi gerekirken tekrar bir tepki yönlü, tepki bularak alım yönünde hareket gerçekleşmiş. Ancak 4739'un üzerinde bu baskı devam etmeyecek olursa geri çekilme yatay desteğin de hızlı geçilmesiyle birlikte 4550 dolara kadar devam edebilecektir ve özellikle bu bölgenin kırılımı hızlı bir satışı Ethereum üzerinde de getirecek diyebiliriz ve 4351 kısa vade, 4550 kısa vade, orta vade 4351 ve beklenti dahilinde orta vadede 4040'lara doğru bir geri çekilme Ethereum üzerinde bekliyorum. Tabii ki seviye üzerinde ihlal gerçekleşmeyecek olursa. Evet. Yine bu hafta piyasada önemli fırsatlar bizi bekliyor olacak. Özellikle salı, çarşamba, perşembe günü veri akışını yakından takip edeceğiz ve umarım güzel bir hafta bizi bekliyor diyebiliriz. Şimdiden yine her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı da yapalım. Küçük yatırımcı olarak bizim paramız herkesten daha kıymetli olduğundan herhangi bir ticarete girmeden önce mutlaka teknik ve temel konularda yatırım danışmanlarımızdan bilgi almayı unutmayın. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.